Merhaba kızlar.
Merhaba.
Oo, siz resim mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ay çok güzel. Dur önce Eslem. Aa Eslem. Mavi kalemden böyle bir sürü şekiller mi yapıyorsun sen? Ama çok güzel oluyor. Ali ya efsane. Ay burada renkli renkli meyvelerimiz var.
Evet.
Çok güzel. Pastel boya ile yapıyorsun.
Evet bak şunlar.
Hem de hiç taşırmadan. Ama buraları kim karaladı ya?
Bilmiyorum.
Ali, Eslem karaladı değil mi oraları?
Evet.
Eslem yine yaramazlık peşinde. Bak ablasının boyalarını karalamış, resimlerini. Yaramaz Eslem. Allah'ım yarabbim. Eslem sen ne çiziyorsun şimdi?
Ben elmamı bitirdim, muzumu bitirdim, armutumu bitirdim, üzümümü bitirdim. Şimdi portakalımı yapıyorum.
Aferin sana Ali. Hepsini bitir.
Ben de bak ne yapıyorum biliyor musun baba?
Ne yapıyorsun?
En başta bana demişti ki süper kahraman yapıyorum demiş.
Heh. Aa sen süper kahraman mı yapıyorsun?
Ahmet yapıyor, süper kahraman yapıyorum.
Yap bakalım nasıl olacak acaba süper kahraman?
Peynir. Bu peynir.
Peynir mi? Bak ya. <laughs> Ay Eslem elini böyle koy, elini çizer misin?
Hayır.
Ha sen bilmiyor musun onu? Kızım öyle elini çizmek değil.
Bak ben peynir yapıyorum.
Nasıl çiziyor? Aa hayır hayır. Tam Eslem elini koy bak ben çizeyim. Ver ver.
Peynir yapıyorum.
Ya ne olur? Ay tamam.
Peynir yaptım.
Eslem. Alya bak elini çizmeyi bilmiyor. Nasıl öğreteceğiz?
Bilmiyorum ki. Ben böyle çiziyorum.
Bak bak bak. Elini koy buraya.
Bak ben şöyle çiziyorum.
Ya yaramazlar. Ben bunlara yetişemiyorum ya.
Süper kahraman.
Süper. O zaman Eslem süper kahraman yapıyor. Aferin sana.
Ahmet yapıyor.
Ahmet mi yapıyorsun? Ahmet kuzenini mi çiziyorsun sen?
Evet, Ahmet kuzenim.
Tamam. Siz resimlerinizi yapın iyice. Başka videolarda görüşmek üzere. Tamam mı kızlar?
Bay bay.
Bay bay.
Anne.